Yine AKP'nin bir kirli oyunuyla karşı karşıyayız. Muğla'mızın koylarını, ormanlarını, doğasını talan etmek için bütün yöntemleri denediniz. TOKİ'yi kullandınız, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nı kullandınız, MUÇEV'i kullandınız, Özelleştirme İdaresi'ne devirler yaptınız, dağlara maden ruhsatları izin verdiniz. Ama biz tüm bu kirli oyunlarınıza rağmen sahada, adliyelerde hukuk mücadelesi vererek Muğla'mıza, koylarımıza, ormanlarımıza, topraklarımıza sahip çıktık. Şimdi de Çevre Ajansı'na yetkiler vererek yeni bir oyunla, kirli bir oyunla karşımıza çıktınız. Biz bu oyuna müsaade etmeyeceğiz. Şimdi komisyona gelen yeni yasa teklifiyle Çevre Ajansı'na koylarla ilgili, sahillerle ilgili yeni tasarruf yetkisi veriyorsunuz. MAPA kurma, şamandıra kurma yetkisi verip şirketler kurarak bunları işletmek için yetki veriyorsunuz. Bu doğru bir uygulama değildir. Bu şekilde koylarımızın, ormanlarımızın talan edilmesine müsaade etmeyeceğiz. Daha önce AKP'ye oy vermiş vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Bu kirli oyunu görün. Bu kirli oyunu görün.